Sayın Valimiz Aksaray'a geldiğinde, bizi davet ettiğinde, çünkü biz kendisiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok büyük ve önemli ve kalıcı projeler başlattık ve hala onlar sürüyor. Davet ettiğinde Aksaray için biz dedik ki Aksaray'da ne işimiz var? Çünkü Aksaray bizim için unutulmuş bir şehirdi ve yani niye gidiyoruz dedik. Sonra geldik ve biz Aksaray'a aşık olduk. Bütün ekip Aksaray'a aşık olduk ve şöyle bir şey dedik. Ya burada Aksaray var ve kimsenin bundan haberi yok. Yani herkesin Aksaray ve Aksaray'ın sahip olduğu güzelliklerle ilgili haberi olsun istedik. Ve ondan sonraki gelişlerimiz daha keyifli, daha heyecanlı oldu. Ve Aksaray'ın marka olmayı ve başlıkta gördüğünüz gibi Aksaray'ı fark etmeyi ve fark ettirmeyi biz bir hedef olarak belirledik. Üstelik de Ankara'ya çok yakın. Sevgili meslektaşlarım, dostlar, İnternete yazdınız mı Google amcaya bilmiyorum. Kapadokya haritası diye yazmanızı istiyorum. Kapadokya haritası diye yazdığınızda karşınıza genellikle ekrandaki bu görüntü geliyor. Aşağı yukarı bunu çok az genişletiyorlar ama Kapadokya dediğinizde bu ülkede dünyanın turizm kısmının önemli bir kısmı da Nevşehir ve civarını düşünüyor. Halbuki Kapadokya burası. Kapadokya, Aksaray'ın neredeyse dörtte üçü, Nevşehir'in de yarısı. Aslında Kapadokya Aksaray demek. E bunu biliyorsanız hakkınızın yenmesine nasıl razı oluyorsunuz? Ben bunu size soruyorum medya mensupları ve meslektaşlarım olarak. Siz buna nasıl görmezden gelebiliyorsunuz? Nasıl böyle bir farkındalığınız gelişmiyor? Yani bu helvayı niye yapmıyorsunuz? Elinizde her şey varken. Benim işim soru sormak. Ben akademisyenim. Ben önce soruyu sorarım, sonra cevabını siz vermiyorsanız ben bulurum ve onu hayata geçiririm. Kimliği, değerleri ve farklılıklarıyla öne çıkan, ki Aksaray'da şahane farklılıklar var her anlamda. Yatırım, yaşam, kültür ve turizm açısından çekici hale gelmiş şehir demek.
Dolayısıyla bu ne demek? Bu yatırım demek. Bu ne demek? Bu turizm demek. Bu ne demek? Eğitim ortamlarının daha kaliteli bir noktaya erişmesi, cazibe noktası olması demek. Artık yirmi birinci yüzyılda bu medyanın, bu e, özellikle dijital dünyası, ekranlar dünyasında yaşıyor olmamız beynin yerini gözün almasını sağladı. Kimse bunun üstüne düşünmüyor. Dikkat edin, davranışlarınıza, kararlarınıza, özellikle alışverişlerinize çok rasyonel değildir. Görmüşsünüzdür, beğenmişsinizdir, almışsınızdır. Görmüşsünüzdür, dikkate almışsınızdır, görmüşsünüzdür, hoşlanmamışsınızdır, eleştirmişsinizdir. Dolayısıyla artık gözümüzle karar veriyoruz, beynimizle değil. Biz bunu teorik dünyada postmodernizm kuramı altında açıklıyoruz. Postmodernizm kuramı nedir? Basitçe şudur: akılla davranış arasındaki bağın kopmasıdır. İnsanlar duygularıyla hareket ederler, akıllarıyla değil. Son beş kararınızı düşünün, son beş kararınızı bu noktaya geleceksiniz. Çünkü medyanın taşıdığı her mesaj o kentin algısını şekillendiriyor. Abartılmış, çarpıtılmış, sürekli olumsuz haberler kentin imajına ciddi zarar veriyor. Mesela Aksaray'da haber yazın arkadaşlar, sürekli ne yapıyoruz? <laughs> Size dönüp bakıyorum, suçlu yakalıyor. Sürekli suçlu. Aksaray suç cenneti gibi bir algı oluşuyor. Çünkü o haber cazip geliyor medyaya. Ama bu kente haksızlık, bu kente suç oranları her geçen gün daha fazla düşüyor, doğru mu? Hedeflerinizden daha yukarı çıktınız mı? Hedeflerinizden üstüne geçtiniz. Suç oranlarıyla tarafı. Ama bu, bakın ben Aksaray'la sadece marka ilişkisi kurmaya çalışan biriyim. Benim canım yanıyor. Sizin niye yanmıyor? Yani sizin niye yanmıyor? Aksaray'ın böyle algılanması konusunda lütfen bu soruyu soralım istiyorum. Samimiyetsiz içerikler güveni sarsıyor. Peki arkadaşlar, ben bir medya hocası olarak söylüyorum. Aksaray'ı marka kent yapmak için medya içeriğinde neler yapılabilir? Bir, bir kere Aksaray'ı anlatan deminden beri bir yığın güzellikten bahsediyoruz. Ya arkadaşlar, Kapadokya ile ilgili Milliyet'te ne şehrin dosyası var? Aksaray'la ilgili ne bir T R T'de ne bir Anadolu Ajansı'nda, çünkü onlar da sizlerden alıyor ya çoğunlukla. Hiç ne özel bir dosya var, ne bir belgesel var. Yapılan birkaç işi saymıyor. Bir genellemeden söz ediyorum. İki, yerel değerleri, değerleri anlatan yazılarımız yok. Aksaray değerleri olan bir şehir. Artı, kente dair iyi haber üretme kültürümüz yok.
Çünkü kötü haber konforlu, kolay kötü haber. Ama iyi haber de üretilebilir bir şey. Biz bunun dersini anlatıyoruz. Ve Aksaray'da yaşananlar ve Aksaray'ı yaşatanlarla ilgili haberler yok. Ben hayran oluyorum. Öyle insanlar görüyorum ki yetmiş seksen yaşında eski gelenekleri yaşatmak için çırpınıyorlar gittiğim her turistik yerde. Onlar bizim medya içeriğimizde yaşamıyorlar. Dolayısıyla şu anda neler yapılıyor? Bunlarla ilgili zaten Sayın Valim ayrıntılı başka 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 çok basın toplantısına davet edileceksiniz önümüzdeki süreçte. Çünkü neler yapılıyor? Farkındalık çalışmaları yapılıyor. Altyapı çalışmaları, inanılmaz düzeyde altyapı çalışmaları yapılıyor. Ankara'nın Aksaray'ı unutmuş bürokrasisinin çoğu Sayın Valim tarafından şehirde ağırlanıyor ve gezdiriliyor. Bir kısmına ben tanığım. Marka ofisi kurduk, çalışmasına başlayacak. Burada da marka ofisinin o bazı hocaları burada. Lokomotif mekanlar belirleniyor. Hangi mekanlar daha fazla turist çekebilir? Aksaray mutfağını nasıl öne çıkartırız? Ee, hem Yükseköğrenim Kurumu hem üniversite işbirliğiyle çalışılıyor ve çeşitli organizasyonlar gerçekleşiyor. Bu organizasyonların en önemlilerinden birisi Aksaray Ihlara Balon Festivali. Size bir şey söyleyeceğim, dedikodu vereceğim ve de hatta biraz şikayetleneceğim. Ben bunu çalıştığım ekibe bile, yani Aksaray'daki ekibe bile zor anlattım. Yani bu önyargıları yıkma işini. Bana bunu nasıl getirdiler biliyor musunuz? Ihlara Balon Festivali diye. Dedik ki arkadaşlar, Ihlara'nın tanıtıma ihtiyacı yok. Aksaray, Ihlara'nın Aksaray'a ait olduğunun tanıtıma ihtiyacı var. Dolayısıyla başına Aksaray'ı koymadan bir daha ne ceviz yiyeceksiniz, ne ekmek yiyeceksiniz. Ya Ankara'da Yunus Market diye bir market var. Aksaray ekmeğinde kuyruk var. Aksaray ekmeğinde kuyruk var ve sizin Aksaray ekmeği diye ne haberiniz var ne markanız var. Ben Sayın Valim fotoğrafını çekip yolladım. Çankaya'daki Yunus Market'te Aksaray ek- yolladım mı Sayın Valim? Aksaray ekmeğinde kuyruk var. Çünkü insanlar artık bu tür ürünleri tüketiyor. Başına Aksaray koymadan yediğiniz her lokma haram. Ben size söyleyeyim. Başına Aksaray koymadan. Dolayısıyla bunu değiştirmelerini rica ettim. Ihlara diye bir balon festivali yok. Aksaray Ihlara Balon Festivali var. Dolayısıyla bu yirmi yedi yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beşte hepinizin orada medya olarak değil, bu işin sahipleri olarak bulunmanızı rica ediyoruz.